Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'deyiz ve dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Asansördeyiz. Şöyle. İlk başta yağmur gibi yağıyordu. Şimdi lapa lapa yağıyor. Herkes kar topu oynuyor dışarıda. Çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Her yer kar içinde. Herkes kar topu oynuyor. Böyle hatta <laughs> oraya şey bile yapmışlar. Kardan adam. Küçücük. Ama çok tatlı olmuş bence. Böyle bir tane kardan adam yapmışlar. Burası her yer kar içinde. Tabii burası dağ tepe olduğu için, Buca olduğu için bayağı yağdı yani. Arabalar komple kar. Her yer kar. Kar durdu şimdi ama hala çok güzel var. Karla kaplı her yer. Şimdi arkadaşıma gidiyorum. Apartmanda da kaydım düştüm. Çok fena düşmüştüm. Arkadaşlar böyle. Çok şey yani. Her yer kar dolu. Yerler buz tutmuş durumda. <laughs> İnşallah kaymam. Anne beni tutsana. Evet. Böyle aşağı böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma geldik. Neyse. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.